Merhaba arkadaşlar, NOKİACILAR kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator iki oynuyoruz arkadaşlar. Ee, yeni bir seriye başlayalım dedik ve başlıyoruz. Ee, profil adımız NOKİACILAR olsun. Bu videonun devamı on beş like'tan sonra gelecek arkadaşlar. Ee, şunu seçelim. Şuradan en baştakini. Çekici olarak Volvo değil, ben Scania seçelim arkadaşlar. Hızlı bir giriş oldu biliyorum. Ne yapalım? İşte artık oyuna başlıyoruz. Daha önce de çekmiştik bunu ama ekran kaydedicimiz kaydetmedi oyunu. O yüzden sıkıntı yaşamıştık. Ee, şimdi düzelttik onu. NOKİACILAR, NOKİACILAR yazıyorum ya. Nakliyat yazacaktım. Nakliyat. Dediğim gibi ee, bu videoya on beş like geldikten sonra bu, bu videonun devamı gelecek. Ee, devamında da büyük ihtimalle e, oyunda para hilesi yaparız. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir abone bize çok yardımcı oluyor. Moralimiz artıyor. Ne zamandır video gelmiyor biliyorum. Bu ara birazcık fazla video çekmeye başladık. Artık işleri büyüteceğiz. Hayır diyelim. Ee, oyunun tüm ayarlarını göstereceğim arkadaşlar. İlk video birazcık ayar videosu gibi olacak. Sonradan oyuna başlayacağız. Evet arkadaşlar, e, kanallar kısmında paylaştığım e, kanal Oyun İmparatorluğu. Arkadaşların kanalı da. Evet. Şimdi oyuna başlıyoruz. Hızlıca. Arkadaşlar işte bir iki mesela birde bu kamera var. ikide bu var. üçte bu. dörtte bu. beşte bu. altıda bu. Durduralım. yedide bu. sekizde bu. dokuzda da yine aynı kamera var. Ee, sekizde mi? Sinema modu vardı galiba sekizde.
Çok güzel oluyor böyle videolar için falan. Şimdi biz başlayalım. Sinyal tuşlarını falan arkadaşlar kendiniz ayarlıyorsunuz. Evet, harika başladık kesinlikle. Ee, onları da şimdi göstereceğim. Şu ilk işi yapalım. Hemen zaten oyunun başında kolay bir iş veriyor size. Venedik seçtim arkadaşlar. Oyuna Türkiye haritası, modlar hepsini getireceğiz. Sola dönelim. Şöyle. Evet, usta şoför kesinlikle. Şuradan Enter'a basıyorsunuz arkadaşlar öyle bir şey geldiğinde. Burada üç tane seçenek var. Şu doksan T P veriyor arkadaşlar ama bunda geri geri yanaşmanız gerekiyor. Benim için zor. Yani yapabiliyorum ama yoruyor beni. Ben o yüzden on beş T P'liyi alıyorum. Yani siz de oynayacaksanız bence on beş T P'lik en ideal olan. Şimdi bir dakika, yanlış yaptık. Geri gel. Arkadaşlar iki kere geri tuşuna bastığımızda geri gidiyor. Birazdan ayarlarını göstereceğim zaten. Normal yön tuşları veya W A S D'den oynayabilirsiniz. Hadi bakalım bu kameradan. Aha, T'ye basın diyor arkadaşlar. Böyle yeşil yer çıkıyor. T'ye bastığınızda ayakları indiriyor. Kabloyu söküyor işte. Şimdi ilk şey, işimizi yaptık. Devam edelim. Bilgisayar şu an WinXP gibi görünüyor olabilir arkadaşlar. İnternet kapalı niye? Açık olunca oyun işte. Ben şu an demo sürümünde oynuyorum, onu da söyleyeyim. bir otuz beş demoda oynuyorum. Neyse işte burada yerler var dediğim gibi. Seçenekler kısmından burayı E S C oyun oynarken E S C'ye basarak da açabilirsiniz. Burada görüntü ayarları yapabiliyorsunuz. Mesela girdim. Tam ekran modu, çözünürlük, işte her şey yazıyor. Ben burada hepsini tabii ki düşüğe aldım. Şurada basit ayarlara basarsınız zaten. Şurada en düşük, en düşük artık. Çok yüksek yapmaya gerek yok. Ama yüksek yapınca arkadaşlar oyun kesinlikle Forza gibi bir oyun oynuyor. Çok güzel. Ee, burada işte normal ses şeyleri. Oynanış kısmından arka planı değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben şöyle yapayım. Ya da böyle şunu seviyorum. Bunu rastgele falan yapabilirsiniz. Yorgunluk simülasyonu, trafik cezası, tercih edilen iş mesafesi. Şimdi arkadaşlar burada hız sınırına bakabiliyorsunuz. Binek araçlar, tırlara, bir de gizli var. Ben tırlara yaptım yani normal bir şekilde.
Alıp şunu bence yapmayın. Çizgi tutmasın, normalde güzel oluyor. Şunları hep kendi ayarlarınız, istediklerinize göre istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Fareyi ters çevirme falan var. Yani sağ, sağ kliğe basarsanız sola, sol kliğe basarsanız sağ klik yapıyor. İşte şanzıman türü, direksiyon merkezlemesi. Ben bunu seviyorum arkadaşlar. Çok iyi oluyor. Şimdi mesela ee, döndürüyorsunuz ya bir yere, e, o kendisi yavaş yavaş ortaya doğru götürüyor. Frenlemeyi biraz arttıralım. Çekici kararlılığı, dorse kararlılığı, ne olduğunu bilmiyorum. Süspansiyonlar düşürebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oluyor o zaman. Ben bunların hepsini düşürüyorum. Süspansiyon sert olunca e, biraz sallanıyormuş gibi oluyor. Böyle yukarı aşağı iniyor. Çok güzel oluyor. Şunu açmayın isterseniz, yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi burası istediğiniz kendi ayarlarınıza bağlı. Şurada tuşlar ve düğmeler var. Burada işte bütün tuşlar var. İşte oyunda yapabilmeniz için tüm ayarlar burada var. Şu ikinci yani mesela etkinleştir diyor. Enter veya başka bir, mesela buraya basıyorsunuz. Ne diyelim? Ee, artı diyelim. Bende num tuşları da var ya, işte artı. Mesela Enter'a da basınca, artıya da basınca aynı işlevi görüyor. Bu tarz bir şey. Oradan istediğiniz gibi kendiniz, e, kendinize uyarlayabilirsiniz. Dediğim gibi burada nakliye piyasası var. Kendi tırınız olduğunda şunlar yapabiliyorsunuz galiba. Şu World of Trucks e, benim yok. E, demoda oynadığım için yok şu an. E, bu da yok maalesef. Şu üçünü kullanabiliyorsunuz kendiniz. Tek seferlik işi kullanacaksınız oyunun başında. Oyunda kredi falan da var. Ee, onları da hemen göstereyim unutmadan. Şu aşağı tarafta işte banka var. Oradan kredi falan alabiliyorsunuz ama biz daha şu an bir tane yaptığımız için yani iş bir tane yaptık, o yüzden olmuyor. Şimdi buradan küçük bir iş seçelim yine. Çok uzun olmasın. yirmi ton un diyor ve Scania'da Venedik'ten onun yan şehrine gidelim bakalım. Ne vardı hatırlamıyorum. Verona.
Arkadaşlar elli aboneye çok az kaldı. elli abone özel de bir video yaparız belki. Abone olanlara ve videolarımıza like atanlara, izleyenlere çok teşekkür ederiz. Şimdi başlayalım bakalım. Yine komik anlar yaşayacak mıyız? Geçen kaydetmediğim videoda bayağı komik anlar yaşamıştık. Size gösteremiyoruz tabii ki. Kaydetmedi. Her neyse. Arkadaşlar videoyu kaydedecekseniz tam ekrana geçmeyin diyecekken benim sınırını falan açmışım. Arkadaşlar oyunda hız sabitleyicisi falan her şey var. Yani ne ararsanız var. Yeşil ışık olayı, kırmızı ışık, ceza yeme, kazaya sebebiyet verdiğinizde ceza yiyorsunuz. Mesela e, oyunda mesela otobanlarda yol kenarında bazen yanmış arabalar, kaza yapmış arabalar, işte polis. Oyunda tırın sesi de çok güzel ama benim sesimden e, duyabiliyor musunuz bilmiyorum. E, şu an hız sabitleyicisini kullanıyorum. yetmişe çıktı sınırı. Basabiliriz. Aa, bu yoldu. Arkadaşlar burada yanlışlıkla sağ taraftan gitmiştik. Şuradan. Ondan sonra oradan geri dönesiye artık arkamızda on on beş tane araba vardı. Geri dönesiye canımız çıktı. Ama yani eskiden bayağı bir yıl, bir yıl, iki yıldır oynuyorum ben bu oyunu. Arkadaşlar yapay zeka bazen kötü olabiliyor, dikkat edin yani. Hız sabitleyicisi yine iş görüyor. Bir de hız sınırı yine kırk oldu ama yolun hafif kenarından gittiğinizde hız sınırını görmüyor diye biliyorum. Aha, hakikaten görmüyor şu an. Ama tehlikeli işte. Normal şekilde yapalım. Evet. Bugün de bir şeyler yaşayacağız gibime geliyor. Radar falan da var oyunda.
Ee, ben bu kadar gerçekçi oynayabilir miyim bilmiyorum. Ee, hayır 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 hayır. Of. Hasar yedik mi? Yemişiz. Hasar yemişiz. F yediden bakalım hemen. yüzde on üç hasar. Allah. Neyse işte bizi idare ediyor. F beş alalım hemen. Ben arkadaşlar bu hız sınırına katlanamayacağım. S C'ye basıyorum. Seçeneklerden kesinlikle bu oynanıştan ben bunu binek yaparım yani. Arkadaşlar bu oyuna yüklenen modlar çok güzel oluyor hakikaten. Ee, ben mesela Honda Civic modu yüklemiştim buna. Benim, ee, hileli hesabımda. Niye sağdan gidiyor bu? İşte para hilesi var bende. Arkadaşlar aşırı güzel oluyor. Yani nasıl desem, şimdi Honda Civic'iniz var ve iki yüz bastığınızı düşünün. Ama o iki yüzü de yanlışlıkla bastım. Şimdi gidiyorum yüz kırkla. Modda galiba bir hata var. Yola birazcık araba da şey basık. Bir anda araba uzaya gitme, uzaya uçtu. Hız sınırına baktım. iki yüz yirmi gösteriyor. Kesinlikle harika. Yorgunluk simülasyonu, ee, şurada yatakla gösteriyor arkadaşlar. Sağ alt tarafta işte hız sınırının yazdığı yerlerde. Şimdi benzinimiz var. Şimdilik benzinliğe gitmeye gerek yok. Biraz diğer kameralardan da oynayalım. Ben bu kameradan her zaman korkuyorum. Çünkü bir şey oluyor. Demiştim. Bir şey oluyor demiştim. Yok yani ben o kameradan oynamaktan nefret ediyorum ama bir deneyelim dedik. Dorse hasarı yüzde üç. Benim bir ayar daha yapmam lazım. Arkadaşlar oyuna girdiğinizde normalde, e, siz doksandan yukarı çıkarmıyor oyun. Bu neredeydi? Hız sabitleyicisi falan vardı şurada. Hız sınırlayıcısı. Heh, bunu kapatın arkadaşlar. Bakın çekici ayarlarının alt tarafında otomatik retarder ve dorse kablolarının arasında. Bunu sakın etkinleştirmeyin, çok sinir ediyor. Allah. Şimdi doksanı geçebiliriz büyük ihtimalle. Evet, geçebiliyoruz. Ben de diyorum niye hızlanamıyorum? Ee, kamera niye böyle oldu ya? Sol taraftakini aynayı göremiyorum.
Ben en iyisi bir F üç yapayım. Hayır hayır. F üç kal. E, kaçtı o ya? F iki miydi? Heh, F iki. beş alabiliriz. Ee, ileriden sağa döneceğiz. Bakalım bu tırı sollayabilecek miyim? Hadi. Fren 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 fren. Tamam, burada radar yok, o yüzden sıkıntı yok. Nasıl kaza? Soluma hiç bakmadan gittim. İşte bu geçen seferki kaza da burada yaşanmıştı. Dorse buranın içine girdi. Bakın artıya basınca da artık enter gibi işlev görüyor. Yine tek yola girdik. Ama geldik. Arkadaşlar bu oyun direksiyon setinden çok güzel oynanıyor. Kaliteli bir direksiyon setiniz varsa bağlayın oynayın arkadaşlar. Çok işe yarıyor ve çok güzel oluyor. Dön sağa. Bu oyunun nasıl indirileceğini çekebilir miyim bilmiyorum. Ben de başka bir YouTuber'dan almıştım bu oyunu. Yani YouTube'dan izleyip indirebilirsiniz. Sıkıntı yok, YouTube'da bunun videoları çok fazla var. Ama herkes farklı sürümü oynuyor. Mesela ben bir otuz beş indirdim. Bazıları, mesela benim arkadaşımda bir elli var. Ama o bir elli arayüzü bunun çok daha güzel arayüzü bir elliye göre. bir elli idi galiba, yanlış hatırlamıyorsam da. O bir elli idi herhalde ya. Bunun arayüzü çok kötü arkadaşlar. Yani yükleniyor yazısı falan böyle sanki eski bir eski bir oyunmuş gibi. Yani bununki çok daha iyi gösteriyor. Arayüzü çok daha iyi. Ama mod yüklenmiyor işte, o sıkıntı diyebiliriz. Çok az mod yükleyebiliyorsunuz. Oyunda Honda Civic modu falan var ama daha hiç paramız yok. elli bin lira mıydı? elli bin euroydu oyunda. Sağa baktım. Dedim ki devam et. Bir tur daha oynayalım, ondan sonra artık iş bitsin. Şimdi ee, küçük işlerden birini seçelim. Hemen şuradan. Venedik'ten Venedik'e Gidiyor. Bu Venedik'ten Verona'ya gidiyor. Şu tır Menne ben M A N marka tırla. Arkadaşlar Euro ile işte tır alabiliyorsunuz. Tırları nereden alıyorsunuz? Arkadaşlar oyunda çekici garajları var. Mesela soru işaretli yerler var. Mesela burada var. Ee, hemen oranın yanından geçip gidebiliriz böylece. Hatta hemen oradan gidelim. Hızlıca. Sağa sola bakmayı ben num tuşlarından öğrendim arkadaşlar. Ee, yedi ve dört sola bakıyor. yedi birazcık daha bu şekilde bakıyor. dört böyle bakıyor. beş niye bu kadar yukarı kaldı? Bak yine düzeldi o şey. Tırdan tıra değişiyor galiba. Şu şekilde yapalım. Ee, yanlış yere mi geldik? Neyse döneriz sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bu oyunda geniş almayı falan da yapmanız gerekiyor. Yoksa dorse gidiyor. Şimdi şuradan bir geçelim. Bu oyunda galiba hiç mod yüklemeden en hızlı tır Scania oluyor. Scania'nın son tırı diye biliyorum. Bende de o var. Space'de el freni var arkadaşlar. Çok yukarı kalktı. Şimdi sağdan tamam. Yine yanlış yoldan gittik. Allah'ım yarabbim benim gideceğim yol artık. yirmiye gidiyorum. Mouse'la da ekranını çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mouse kullanmak istiyorsanız F bire basın. Oyun durduruyor. Bundan oyundan alt tab yaparak çıkamıyorsunuz şu an. Ee, tam ekrandayken alt tab yapabiliyorsunuz. Şu an yapamıyoruz. Tam ekranda da video çekiyor. İşçi bulma kurumu muymuş bu ya? Ee, oyunda garaj sistemi de var. Sizin mesela bir garajınız oluyor. Sonra o garajda Allah kazaya sebebiyet mi? Yani ne sebebiyet ya? Gitmiyor. Ha, sağ taraf sıkışmış biraz. Geçsene be.
Allah Allah. Arkada da adam var şimdi. Dükkanı çalalım. Tamam. Yine kazaya sebebiyet. En azından dört bin euromuz var da. Oy. Kırmızı ışığı geçmeyelim. Ceza yiyoruz. Bekliyoruz. Gene. Şurada bir tane de şey var ya. Boş garaj mı o? Ne soru işareti olmadığına göre boş garaj gibi bir şey. Neyse. Hadi bakalım. kırk beş kilometreyle dönüyoruz. Nereye dönüyoruz? yirmi adım yürüyoruz. Allah'ım yarabbim benim oynayışım artık. Kaç zamandır oynuyorum ben de bu oyunu da. Kesinlikle harikayız. Acaba gerçek tırcılar bu oyunu oynasa ne olur? Bilemiyorum. Ama şurada bir şey mi yaşanıyor? Tamam, burada sıkıntı yok. Geç artık. Of. üç yüz altmış atılmıyor arkadaşlar tırla ya. Çok zor atılıyor. Geniş yer lazım. Ben de o daracık böyle bir yolda, tamam bu şekilde bir yolda üç yüz altmış atmıştım. Çok acayip olmuştu. Şimdi geçelim şuraya. Hoppa, fazla gittik. Yumuşak. Hemen ikiye dönelim. Kamyonlardaki yan ee, dorse siz kontrol edebilirsiniz. Tırlar tam zıttınıza hareket ediyor. Hemen T B'den biraz onayla. Tamam, artık bir alabiliriz. Ee, şu sağ tarafı tamam. Kurtardık mı? Kurtardık. Bunlar da biraz zor bir yer seçmiş. Ee, şu şekil merkezleme sistemi. Hoppa. Oturamadım arabaya. Hiç oturmamış ki.
Aha doldu. Yok be, tamamdır, bu da hazır. Çok fazla para verdi, en azından kazayı çıkardık onun parasını. Neyse arkadaşlar, e, bu oyunun devamlı gelmesini istiyorsanız dediğim gibi on beş like geldikten sonra bu oyunun devamı gelecek. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.